Yani istemediğim net bir <clears throat> cevap var. Çok istediğim net bir cevap var. Diğer ikisi bence ortalama. E, çok büyük fark olmadığını düşünüyorum. İstemediğim tabii ki İsveç. İstediğim de Kuzey İrlanda. Romanya ile Makedonya arasında da gerçekten ciddi fark görmüyorum. Romanya daha yüksek profilli bir takım Makedonya'ya göre. Yani yetenek seviyesi biraz daha yüksek bir takım ama Makedonların zaman zaman rakipler için acı bir savunma duvarı olabildiği gerçeği var. Son yedi yedikleri Galler maçı bence onlarla alakalı algıyı başka yere götürebilir. O doğru bir algı olmaz. Çünkü yani o yedi birlik Galler mağlubiyeti zaten şey maçıydı. Grupta ikinci olma maçıydı. Ve maç son yarım saatte yediye gitti yani.
yedi, evet, evet.
iki birden sonra böyle dört beş tane gol son yirmi yirmi beş dakikada geldi neredeyse. Yani Romanya'da dirençli bir takım. Makedonya'da öyle. Makedonya'nın biraz daha acı bir savunma duvarı olma durumu var.
Bir de bir öncesinde biliyorsun onların da İtalya'ya karşı bir tarihi bir başarısı var.
Ama almamız lazım. Tabii.
Buraları oynamış bir takımdan bahsediyoruz. Sadece milli takım bazında değil, aynı zamanda kulüpler düzeyinde de yavaş yavaş böyle kıpırdanmaların olduğu, futbola olan yatırımlarıyla birlikte gerçekten iyi işler yapan bir Kuzey Makedonya var. Ben o yüzden doğrusu tercih etmiyorum yani. Hele ki tek maç üzerinden oynayacağımız bir karşılaşmada içeride olsak dahi.
Romanya tercih edersin değil mi? Ben de bir tık Romanya'ya daha yakınım.
Ee, evet. Ben mesela İsveç'i hiç istemiyorum.
Tamam.
İsveç'in bu gruplardaki performansının da hiçbir şekilde benim nezdimde kıymeti yok.
Ya da
Yani başarısız performansının kıymeti yok.
bence de.
Çünkü İsveç'in kadro, yani bireysel performansları her türlü hikaye yazabilecek nitelikte.
Evet.
Yani e, hücum bölgesi, orta sahası, savunması hepsinin ayrı ayrı neticede önemli oyuncular. Bu yüzden yeni bir hocayla daha henüz yeni geldi. Yanılmıyorsam Ekim'in sonunda geldi değil mi? Bir ay bile olmadı.
Çok çok yeni, çok yeni geldi. Graham Potter.
Bir ay bile olmadı Graham Potter'ın gelişi yani oraya.
Evet evet. Çok yeni.
Evet. Daha bir şeyleri oturtmak için Mart'a kadar bir zaman olabilir.
Zamanı var.
E, toparlayacaktır muhtemelen.
Top, toparlayacaktır. yüzde yüz toparlayacaktır.
Birçok önemli oyuncusu var neticede. Yani Gyökeres, İshak gibi. Tüm bunları göz önüne aldığımızda ben e, İsveç'in olmasını istemiyorum.